Evet arkadaşlar, gene Kerem abinin oradan canlı yayın yaparken damızlıklardan alacağız dedik. Kırmadı Kerem abi. Çekişe çekişe dövüşe yumurtanın üstünden kaldırdı. İstediğimiz dumanı takkal ayna kuyruğu ve dişisi verdi abi. Dişisini verdi. Bozkirliği arka tepeyi verdi. Abiler yayında gördünüz. Vermiyordu oradan. Damızlık kümesinden. Buradan da vermiyordu. Bakın şöyle göstereyim. Buradan da vermiyordu. Bunları aldık. Bunlar bir dursun abi. Buradan da vermiyordu abiler. Buradan da gördüğünüz gibi burayı da boşalttım. Buradan da vermiyordu. Burayı da boşalttım. Şimdi şöyle kolleri açalım.
Boş kedi örnek onlara
Dur abi. Yok yok sen bozkir bırak bırak. Bozkirliği de bırak. Onu da bırak. O elindekini de bırak.
Nereye bırakayım?
Şuraya onu da bırak. Bak daha Kerem abi vallahi onu o dursun bu dursun diyor da abiler bakın bunlar da içeriden aldığımız sabuniler, dumanlılar.
Dumanlıya gidecek erkek ayağı değil mi?
Sıkıntı yok. Bunlar bakın abiler. Bunlar da içeriden aldığımız sabuniler, çakmaklılar. Bunlar şu kümesten aldığım, şu kümesten aldığım kuşlar.
Abi.
Bilginiz olsun abiler.
Getir, getir, getir.
Daha Kerem abi.
Uç, yani şu hazır biliyor musun? Hazır vereceğim de onun yanına şey olmasın yani.
Dişisini de mi hazır vereceksin?
Dişisini ben hazır vereyim istiyorum. Anladın?
Dişi biraz gevşek Soner, istersen dişiyi de hazır vereyim dedi.
Şu hazır kardeş. Anladın mı? Hazır, hazır, hazır.
Aferin sana.
Hem de
Gök benekli takkalı bir dişi beyler.
anladın değil mi?
Ay canın yerim. Tamam.
Ona hani işte senin tezgahına çıkacak.
Sıkıntı yok. Tamam onu da alırız, onu da alırız.
Yok, şu öbürü.
Onu da alırız, onu da alırız. Sıkıntı yok Kerem abi. Sen beni kırma. Onu da alırız, onu alırız. Ay canın yerim. Abiler evet. Bunlar da canlı yanımıza çıkacak. Damızlıkların içeriden yumurtasını kaldırdı. Vallahi verdi. Bir dişiyi buradan verdi. Bir çift kuşu da şu kuşu da şurada kümesimizden, damızlık kümesimizden aldık abiler.
Ha, yumurta da kıracak ha, yumurta da kıracak.
Aa, yumurta da nerede abi? Aa bakın bak yumurtalarını da kıracak. Yumurtalarını da kıracak. Abiler sıkıntı yok. Abiler çarşamba günü yayını dört gözle bekleyin. Allah nasip ederse bunlar da yayına çıkacak. Allah'a emanet olun abiler. Kalın sağlıcakla.